Batum'da, evet, Batum'un en tepesi noktasından Batum'a doğru teleferikle iniyoruz yavaş yavaş. Tabii yükseklik korkusu başka bir şey. Karadeniz bildiğimiz. Yani burası bir Artvin, Rize. Başka. O tarafın aynısı. Burada Osmanlı'nın izleri fazla yok. Bakın şöyle. Gördüğünüz gibi bulutların arasında bir Batum. Yere bakmamaya gayret edelim. Batum'u sevdik. Batum çok güzel bir şehir. Türkçe bilen çok arkadaşlar var. Gerçi biz farklı yerlere gidiyoruz ama. Evet. Yer bayağı aşağıda. Evet. Nereden geldik? Oradan geldik. Allah Allah, aşağı. Şurada herhalde Hristiyan mezarlığı. Buradan, evet, demin buradan geçtik. Evet, demin buradan geçtik biz aşağıdan arabayla. Şuraya gittik. Burada bir dostumuz otel satın almış. Ona uğradık. Onun şeyine baktık, tamiratına. Burada hep mezarlar fotoğraflı arkadaşlar. Ben bunu Kemalpaşa'da da gördüm şeyden, Sarp'tan sonra. Fotoğraflarını koyuyorlar mezarlara. Yani şeyi geçince, sınırı geçince Türk mezarlığında da gördüm birkaç tane böyle fotoğraf.